Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün babam yanımda. Bir arkadaşlar mavişimin sesi gelebilir. Çünkü yine içeride çekiyoruz. Değil mi baba?
Evet, evet babacığım, Utku'yla bugün tavla oynuyoruz arkadaşlar. üç olan kazanır.
Evet.
Bakalım kim kazanacak oyunu arkadaşlar.
Arkadaşlar otuz abone olduk. Teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz kırk abone arkadaşlar. Bir de like sayısı üç arkadaşlar. üç like atın. Hep bazı bir tane Ece Gökdal kanalımda e, üç like istiyordum. beş falan. Evet. Büyük atan kazanır arkadaşlar. Yani başlar. Evet. Attı babam arkadaşlar. altı çıkardı. Ben de iki. Görmeyebilirsiniz arkadaşlar zarları.
bir bir arkadaşlar. bir bir.
Evet arkadaşlar. Ben dışarı ben dışarıda çıkardığım için arkadaşlar şey hı, ben yeniden atmak zorunda kaldım.
üç beş.
Bir arkadaşlar mavişim ötüyor. İnanmıyorsanız. Cik yaptı az önce.
Hop. dört dört vay yürü be koçum kemik. dört dört attım.
Allah. Ben şunu düşürdüm arkadaşlar. iki üç.
üç iki.
üç iki.
beş dört.
Evet arkadaşlar. Babam üç dört attı. Ay dört beş üç dört. Kaç kaç attım ki ben?
altı iki.
altı iki. Arkadaşlar bazen kafam karışıyor.
beş beş.
Helal la.
dört üç.
Bir tane almak zorunda kalıyorum.
iki beş. iki beş.
Hadi be.
dört beş. bir bir.
Çift be.
altı dört. Evet arkadaşlar.
Bakmadan tutuyorum.
bir altı attı arkadaşlar. Ben bakayım olmadı arkadaşlar. Bir daha yeniden açacağım. Haydi kemik koçum bir bir. Vay be arkadaşlar, boş orası.
Aynen boş yok.
beş üç arttı.
Biz de, biz de boş dolu.
Evet. Haydi kemik bir beş. İkisi de boş arkadaşlar. Böyle şans olamaz ya.
Hadi be.
bir üç. Haydi koçum kemik üç dört.
Ben sanki iki tane attığını gördüm.
Yine Allah'tan bir var. Hayır. beş üç.
Beşimiz var, üçümüz yok.
altı bir. Altımız var. Birimiz yok. bir bir.
Beni niye taklitimi yapıyorsun?
iki var. beş altı iki üç.
Dört dört çıkarmam lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar altı kaldı. altı gelirse Utku'ya, Utku'yu yeniyorum.
Dört, hadi dört.
dört gelirse o, da, o yeniyor beni. Ay evet sayın seyirciler.
Hadi be. Sayı sayıcılar değil mi?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar altı ve arkadaşlar altı bir sıfır öndeyim arkadaşlar.
Hadi be.
Ben kazandım.
bir sıfır öndeyim arkadaşlar. Ben kazandım.
İlla sevinme, kazanmak da var, kaybetmek de.
Ben oynuyorum. Tabii ki canım, herhalde her şey var. Evet, altı iki ile başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oo, dört üç.
bir iki.
Mars ederim ben seni be. Ben seni kesin Mars ederim. Bana bir de Mars diyoruz da Ma- Mars da gezegen.
Evet, evet arkadaşlar, Mars'ta gezegen oluyor bu arada. Doğru söylüyorsun.
dört beş miydi?
Evet, üç üç. bir dört. dört dört. Bayağı ballıyım arkadaşlar. Hep çiftler atıyorum ya.
Ben de ballı. Allah. Zarım gitti.
Çiftler atıyorum hep arkadaşlar.
Hop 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 hop.
iki bir.
Ne alaka lan?
altı bir. Evet arkadaşlar. iki sıfır mı olacak acaba arkadaşlar?
Kaç? altı dört mü?
Evet.
Hadi be, altı var.
Evet arkadaşlar, iki sıfıra doğru gidiyorum galiba.
Ba- babam T yaptı lan.
altı üç. Evet arkadaşlar, gidiyor muyum? dört bir. dört var. Oo arkadaşlar, sadece beşte üç tane taşım kaldı.
Benim de üç taşım kaldı. Görmeyebilirsiniz.
altı. Evet, boş geçtik arkadaşlar.
Bir beş altımız var mıdır?
dört dört geldi arkadaşlar. Ne kadar ballı.
Aynen var, aynen.
Hadi be, boş geçti gene.
Oha lan, aynısını ben de çıkardım.
dört bir arkadaşlar. Bir beş atamıyorum arkadaşlar ya.
beş altı lan.
dört dört geldi arkadaşlar. Çok ballıyım ha. Oha, dört dört altı geldi.
Arkadaşlar var ya, benim tavlada dört şansım var. Değil mi baba?
Evet babacığım.
Bir de kuşumun sesi geliyordur.
Evet. altı bir.
Çıkardım be.
Arkadaşlar ikimizin de beş beşi, beşi kaldı. beş geldi arkadaşlar bende.
beş beş. Hadi be. Aha orada karanlık beş gözüküyor. Ama hile sayılıyor.
beş geldi arkadaşlar ona.
beş beş atarsan.
Aha benim ikimiz de beş bir bir kaldı. Ya. Çok heyecanlı şu. Aa, hadi be arkadaşlar.
Yay!
Evet.
bir bir.
Durum bir bir arkadaşlar.
Şöyle hemen diziyoruz arkadaşlar.
Durumu bir bir yaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi üç like atın. Hedefimiz like sayısı üç ve kanalıma abone olmanız, değil mi baba?
Evet. Ne kadar abone olursanız o kadar seviniriz arkadaşlar.
İşte. Evet arkadaşlar. Kuşumun sesi geliyordur. Şurada bir yerde kuşum var. Adı Maviş, videolarımda demişimdir. Attım arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim kuşumuzun altı tane ismi var.
Ya yapma öyle. Arkadaşlar altı ismi yok.
altı dört.
Bir ismi var.
İki tane çift.
Evet, kemik altı altı.
Hadi be.
iki altı. beş bir.
Ama ne bilmişsin arkadaş.
altı dört. iki beş. iki bir.
Bana bir tane arkadaşlarımın pul gösterebilir miyim? U kaldı.
Göster.
Bakın arkadaşlar. U kaldı. Allah. Bakın U. Gördüğünüz gibi. Belki görmeyebilirsiniz. Bana şöyle kalsın, tamam mı?
Hı hı.
Biraz yamuksa da bir şey olmaz. beş, üç. U'muz gitti arkadaşlar. I nokta I I kaldı. altı altı.
beş üç.
Bir altı dört atar mıyız? Hadi be. Ama bak bu sefer çift gelir he. Ben sana demiş olayım. Ben ne dedim? İstediğim sayıyı çıkarırım ve çift atarım demiştim. Oy ballıyım arkadaşlar. dört dört atmam gerek. dörtte zaten şansım var. Ba belki izleyiciler sesimiz gitmiyordur. Biraz bağırarak konuş, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar attım. iki iki ya.
Evet arkadaşlar, oyun oyun iki bir oldu arkadaşlar.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Bayağı işte
Nasıl ya?
ya nasıl işte böyle bayağı iki bir öndeyim arkadaşlar.
Ya ben dedim kazan.
Bu oyunu, bu oyunu alırsam arkadaşlar ben kazanıyorum.
He, sen atıyordun.
altı üç.
Evet arkadaşlar babam altı üç attı.
altı üç.
Kuş kanatlarını çırpıyor değil mi baba?
Evet. Utku'ya şans diliyor. iki beş.
Tabii oğlum, ne sandın? Şans diyecek.
üç altı.
Şöyle arkadaşlar iki bir attım. İkim yok, birim var.
bir beş.
dört.
beş bir. bir üç.
Şöyle arkadaşlar alıyorum.
bir beş.
Ne yaptım be?
Yok.
Böyle yaptı resmen.
Hayır, düştü hemen oldu. altı üç. üç ver. beş dört.
Evet.
altı bir yok.
Allah. beş altımız ya da altı altı beş beş yok mudur?
üç iki.
Oha lan.
dört üç. dört var.
Yok mudur lan biz sayılarımız?
dört üç. üç dört.
Aa. Abi ben de aynısını yaparım.
beş bir. altı var.
altı çıkardım lan.
dört.
altı.
Evet.
altı beş.
Evet. Oha arkadaşlar, Utku'nun beş ihtiyacı var. Benim de beş ikiye ihtiyacım var.
beş. Yes!
Evet arkadaşlar, çok fazla.
Final!
Evet arkadaşlar, yenen kazanıyor arkadaşlar. Evet. Bakalım bu oyunu kim kazanacak arkadaşlar. Yenen kazanıyor.
Atıyorum arkadaşlar.
Durum, oyun çok çekişmeli gidiyor.
Attım.
Oyun çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar.
Tamam şöyle dört beş.
Evet. Oyun, oyun uzatmalara gitti arkadaşlar.
üç üç. üç iki.
bir üç. Evet.
Bir de onuncu dakikaya gelmişiz.
Evet açalım. beş beş.
beş beş.
üç beş.
üç beş. üç yok beş var Allah. Benim elim takıldı.
üç iki.
Bence ben yeniyorum, çok hızlı atıyorum.
beş beş.
Yeniyorum dedik Allah'tan yani.
altı beş. bir bir.
bir. bir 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 bir.
beş dört.
Hayır dört beş dört bir.
dört bir. bir bir. Arkadaşlar şansım gitti ya. Evet arkadaşlar ya. İki birden oyun veriyordu arkadaşlar ya. altı dört. altı dört.
iki üç. En azından iki altı çıktı. Benim iki tane pulum kaldı.
beş iki.
Hadi be.
Evet arkadaşlar, oyun şu anda çok heyecanlı geçiyor.
Aha.
Bakalım kim kazanacak.
Engelini attım sana.
iki üç. Hadi be.
Vallahi engel attım sana.
dört üç. Allah arkadaşlar oyun gidiyor mu? beş üç. Yok arkadaşlar.
Altı mı?
Hadi be arkadaş be.
İşte bu.
Evet arkadaşlar ya, kaybettik oyunu ya.
Yeah! Yeah!
Evet arkadaşlar, Utku beni tavlada yendi. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.
Arka, arkadaşlar hem saklambaç videosunda hem tavla videosunda yendim. Kanalıma abone değilseniz abone olun, like atın değil mi baba?
Evet.
Evet arkadaşlar, hedefimiz üç like. Hoşçakalın, bay bay.